İskoçya Ligi ekiplerinden Rangers'ta forma giyen Rıdvan Yılmaz yeniden Türkiye'ye transfer olmaya hazırlanıyor. 2022 ila 2023 sezonun başında Beşiktaş'tan yaklaşık 4 milyon euro bedelle İskoçya Ligi ekiplerinden Rangers'a transfer olan Rıdvan Yılmaz, Türkiye'ye dönmeye hazırlanıyor. Beşiktaş teklif yaptı. 24 yaşındaki sol bek ile görüşme gerçekleştiren siyah beyazlılar, kulüp ile anlaşma olursa Benden yana hiç sıkıntı çıkmaz. Cevabını aldıktan sonra transferde harekete geçti. Beşiktaş yönetimi eski oyuncusu için Rangers'a kiralama teklifi sundu. İskoç ekibi bu teklife olumlu cevap vermesi halinde Rıdvan Yılmaz yeniden siyah beyazlı formayı giyecek. Performansı geçtiğimiz sezon Rangers formasıyla 29 resmi maça çıkan Rıdvan Yılmaz bu karşılaşmalarda 2 asistlik skor katkısı sağladı.